Kınamı gelmişsen elime yakacak, yakacak ha.
Bir masal ülkesinin adı mı Likya? Bir büyü, bir ışık. Yoksa bir düş mü? Belki de hepsi. Işıklarla yıkanır tarih ve doğa Likya'da. Işık ülkesi denmesi de bundandır. Böyle dendi, böyle bilindi hep maviler ve yeşiller içinde uyuyan uygarlığa. Suların dağları yırtan coşkusu hiçbir yerde böylesi bir özlemle akmadı Akdeniz'e. Ve Akdeniz başka hiçbir yarımadayı böylesine sevmedi, bu kadar süslemedi. Antalya'dan Fethiye'ye uzanan bir çizginin güneyinde kalan yarımada, dünün Likya'sı, bugünün Teke Yarımadası'dır. Adını Keyhüsrev'in atadığı Selçuklu Teke Bey'den mi alır yoksa Tekelerden mi tartışılır. Şurası bir gerçek ki Teke Bey'den önce de vardı keçiler, sonra da. Başka hayvan yapamazdı bu hırçın yarımadada. Bu coğrafyayı en iyi anlatan gerçek, bir keçinin ağzında düğümlenmiş Akdeniz makisi, ona yurt olmuş sarp yamaçları ve suda biten dağlarıdır. Likya tarihinin en çarpıcı zamanı, Anadolu halkının Troya Savaşı'nda Aka Helenlerine yenildiği milat öncesi bin iki yüzdür. Savaşın Likyalı kahramanı Sarpedon, Hektor'u savaşmaya teşvik eder. Bize aktaran Homeros'tur. Nereye gitti o senin ünlü gücün? Hani koruyacaktın şehri? Ta uzaklardan geldim yardıma. Anaforlu Kisantos'tan, uzak Likya'dan sürdüm savaşa Likyalıları. Kendim de en öndeyim bak, işte.
Likya adını ilk kez Homeros yazar destanında. Tarih ise Hitit metinlerinde anar Likya'nın adını. Lukka'dır bu. Bu halka Likyalı diyen biziz. Onlar kendilerine biz Trimilliliyiz der. Anlamı yüksek doruktur. Antik çağın yol kılavuzu olan Stadiasmus Patarensis, Dirmil yaylasına götürür bizi. Likyalılar bu yöreyi ana yurt edinmişler. Trimili adıyla ilk bugünün Dirmil'inde yerleşmişlerdir. Bilmek zor ama genlerinin bugüne dek geldiği sanılır. Kısa boyunlu, geniş yüzlü tüm hatlarıyla yerli tekeliler başka kim ola ki? Başka hangi budunun erkekleri kız hazır, ailesi vermeye razıyken onu kaçırır? Bundan onur duyan dünün ve bugünün Likyalısından başka.
Ben kaçtım. Saklısı yok.
İsa öncesi iki binde Trimili halkı toprak arayışı içinde aşağılara inerek kıyı sakinleriyle buluşurlar. En önemli kentlerini Ksantos Vadisi'nde kurup Patara limanıyla Akdeniz'e açılırlar. Likya, Karya satrabı Mausolas'tan Büyük İskender'e kadar sık sık el değiştirir. En güçlü yabancı olan Persler bile kalıcı egemenlik kuramaz. Ateşli bir özgürlük ve bağımsızlık aşkı taşıyan Likya'nın dağ kentlerinde Selçuklu, bey olana dek öz dili bile unutturulamamıştır. Trimili'nin Dirmil olduğu yaylada üflenen sipsinin yanık tınısında ve çığırılan teke zortlatmasında bir Likya ağıtının nameleri yankılanmaktadır. Değiştikçe Likya'da zaman, yeni bayraklar asıldıkça eski akropollere, yaratılanlar da değişir, yenilenir. Eskiyi terk etmeden yeniyle harmanlanarak. Tüm yazılanlar, tüm resmedilenler mimaride anlam bulur. Fazlasız ve eksiksizdir mimarinin dili. Bir bey olacaksa içinde büyük ve görkemli, bir köylü ise sahibi yeterince ve yalın yapılır.
Günümüzün taş, moloz, ahşap karışımı mimarisi geçmişten izler taşır. Akdağlar'da yazlayanların ahşap evleri, tahıl deposu olarak kullanılan ambarlar, arı kovanları kaya mezarlarının günümüze yansıyan resimleridir. Likya'da yönetici beylerin ve soyluların yaşamları kaya mezarı üzerindeki kabartmalarda anlatılmıştır. Erkekleri savaşa hazır tutan av, yürekliliğin ve paylaşmazlığın simgesi savaş ve zenginliğin göstergesi şölen kaya mezarlarında izlenir. Bir bey halkından daha çok savaşçı olmalıdır ki saygı görsün. Bir beyin ölüsü de dirisi de güçlü olmalıdır ki güven versin halkına. Bir bey savaşta da barışta da en önde olmalıdır ki bey olsun. Zorlu dağların egemenleri vadi boylarında güç yarışındadırlar. Yarış insan boyutları üzerindedir. Özlenen Tanrı katıdır. Çok tanrıları vardır. Yaşanan farklı dönemler ve dışarıdan gelen inançlar Likya ülkesinin dinsel yapısını biçimlendirir. Ksantos yazılı dikrisinin adandığı on iki tanrı, Luvi ve Hitit dünyasından gelen yeraltı tanrılarıdır. Bu tanrılar ölümle, karanlıkla yani yerin altıyla ilişkilidir. Peygamberler Roma çağının gezegen idarecileri. on iki havari ve on iki imamla da gelenek hiç eksilmeden günümüze taşınır. Yazıtlara yansımaz. Ancak Likya'da anaerkillik egemendir. Kadın erkekten makbuldür. Çünkü Likya'da kadın baş üretici, yaşam sürdürücüdür, doğurandır. Soyun adı anneden alınır. Mirasçılar kızlardır. Anadan gelen her şeyi kutsaldır Likyalı'nın. Evlilik dışı bir çocuk bile olsa. Oysa baba aynı şeyi ikinci eşinden bile yapsa evlilik dışı sayılır.
Anıtların kabartmalarında iz veren Likya kentleri, yamaç ve tepelerde yapılanmıştır. Bu kentlerden en önemlisi Ksantos'tur. Kınık Ovası'na can veren günümüz Eşen Çayı'nın ardında yükselen Kayatepe, Likya'nın başkenti Ksantos'u taşır omuzlarında. Bir destan yazılır başkent önünde. Yalazı tüm Likya'ya olur. Bir orduyla yürüyüp Ksantos düzlüğüne ulaştığında Harpagos, Likyalılar çıkar karşısına. Yiğitlikleri para etmez koca bir orduya karşı bir avuç insanların. Çekilirler kentlerine. Karılarını, çocuklarını, mallarını ve kölelerini toplayıp kaleyi ateşe verirler. Ölüm andı içip dışarı uğrar ve antlarına sadık kalır. Dünden kalanlar parlak geçmişin kanıtları. Daha bizler ayrımında bile değilken varlıklarını bin sekiz yüz otuz sekizlerde Sir Charles Fellows keşfeder. bin sekiz yüz kırk ikide Aslanlı Lahit'in de içinde bulunduğu yetmiş kasa dolusu yontu ve Nereidler anıtı Britanya Müzesi'ne taşınır. Ksantos'un süsleri özünden koparılarak götürülmüştür. Sırtını Akropol'e vermiş kent meydanına bakan tiyatro, varlığını Rhodiapolisli Opramoas'a borçludur. Cömert Likyalı, tiyatronun yapımı için otuz bin dinar bağışlamıştır. Yıkık sahne binasından kalanlar ve her bir yandan eksilmiş tiyatro tekrar ayağa kalkmak için bugünün Opramoaslarını beklemektedir. Tiyatronun yanında yükselen iki mezar anıtı, yaşam ve ölümün iç içeliğini yansıtırcasına kent meydanına dikilmiştir. Kabartmalarını Fellows'un çaldığı Harpi mezarı, türünün en görkemlileri arasındadır. Bugün mezar üzerinde görünen kabartmalar, asıllarının alçıdan yapılmış kopyalarıdır. Kabartmalarda ölümlülerle ölümsüzler bir aradadır.
Agora'nın baş köşesinde ünlü Ksantos yazılı dikme mezarı bulunur. Ksantos Bey'i Keriga, Likçe'deki yazılışıyla Kerei burada yatmaktadır. Yazıtta beyin şampiyon bir güreşçi olduğu, pek çok şehri işgal ettiği, bir günde yedi Arkadyalı hopliti öldürdüğü ve Karikas sülalesinin şanına şan kattığı anlatılır. Kentin güneybatısında Helenistik kent kapısı, üstünde yükselen Vespasian takıyla artık sadece tarihin giriş çıkışına hizmet etmektedir.